Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine farklı bir içerikleyim. Bugün dışarı çıkarken biz annelerin bebeklerimiz için hazırlaması gerektiği eşyaları anlatacağım. Neler konuluyor çantanın içine, onlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi başlıyoruz. İyi seyirler. Ben böyle bir çanta almıştım ebebekten. Doğumdan 2 ay önce falan aldım bunu ve indirimde yakalamıştım. 70 liraya falan gelmişti. %30, %40 indirim vardı. Hemen aldım ve yani çok gözlü olması beni cezbetti. Şöyle önde bir tane gözü var. Bu şekilde. Yanda şöyle normal termostat özelliği olmuş. Şurada şöyle cırtlı bir gözümüz var aynı şekilde. Burada ısıyı kaybetmeyecek şekilde tasarlanmış. Burada aynı şekilde bir gözümüz var. Ve şurada gizli bir kısmı var. Ben buraya işte telefon, cüzdan falan onları koyuyorum dışarı çıkarken, eğer yanıma başka ekstra bir çanta almadıysam. İç gözünde şöyle göstereyim. Şurada bir gözü var. Yanlarda iki tane göz var ve tabanı içi çok geniş. Şimdi size bunu nasıl yerleştirdiğimi anlatacağım. Ve şimdi öncelikle eğer uzun süreli çıkacaksam dışarıya bir en az 4 bez koyuyorum. Genelde zaten yani bir en az 3 bez oluyor çantanın içerisinde. 3 bezi yanlara koyuyorum. Islak mendilimiz eksik olmuyor ve alt açma bezi alıyoruz birer tane. Onları da diğer iki yana koyuyorum. Daha sonra en son yerleşmiş halini iç kısmını size göstereceğim. Daha sonra ben şöyle iki tane çöp poşeti koyuyorum. Gene de ne olur olmaz. Eğer dışarıdaysam ya da yani başka bir evdeysem, bir yerdeysem en azından direkt bezleri atabileceğim. İki çöp poşetini koyuyorum. Şöyle yer kaplamayacak şekilde büyüğünü yapıyorum. Onları da bezin yanına koyuyorum direkt. Daha sonrasında yanıma şöyle bir kese yaptım ben. Bu kesenin içine bir tulum, bir alt üst takım olacak şekilde iki tane yedek kıyafet koyuyorum. İki tane de atlet koyuyorum her ihtimale karşı. Şöyle bir tulum koyuyorum önce. Yine aynı şekilde iki tane patik koyuyorum. Daha sonra şöyle bir alt bir üst olarak yedek kıyafet koyuyorum ben. Atlet alıyorum yedek yanıma.
Ve bir de çorap. Bu şekilde koydum, hem kirlenmemiş oluyor kesemiz, hem de kıyafetler daha düzenli ve dağınık durmuyor. Bunu en alta koyuyorum. İlk İnci'yle daha böyle 15-20 günlük falandı. İlk defa dışarı çıkmıştık işte. Yani aşılar gitgellerimiz haricinde. Çantaya ne koyacağımı bilmiyorum. Allah'ım üst koydum, atlet koymamışım. İşte ağız bezi koydum, önlük koymamışım. İşte ne bileyim. O kadar çok eksiğim çıktı ki bir kere mamayı unutmuşum. Hani aslında çok tecrübesizdik. Ya tecrübesizdim yani. Böyle hiç ne koyacağımı bilmiyordum içerisine. Yani bunu da işte zamanla aslında eksiklerimi koymaya koymaya öğrenmiş oldum. Sonrasında hep daha böyle temkinli oldum ve daha fazla şey koydum aslında içerisine, hiç risk atmadım. Çünkü birkaç defa başıma geldi. İşte kaka yapıyordum mesela. Öncesinde işte bir tane bez bir tane atlet koymuştum. Her yerimiz kaka olmuş, enselerimize kadar dışarıdayız, ne yapacağımı bilmiyorum. Hatta o atleti kestik makasla. Başka işte Allah'tan bir tane atlet almıştım yanıma, onu kullandım. Daha sonra onu batırdı tekrardan ve yedek atletim yoktu. Yani bu tarz şeyler yaşıyoruz maalesef. İşte zamanla öğreniyorsun eksiklerinin ne olduğunu, işte ne koyman gerektiğini. Tecrübeyle yani hepsi aslında. Ben şöyle yanımıza çıkarken iki tane ağız bezi koyuyorum. Bunları anneannem yaptı. Böyle bir sürü var bunlardan. Bununla bir tane de böyle hazırlardan koyuyorum. Bunlar da her yerde bulabileceğiniz bezler zaten. Ve inanın bunlar o kadar çok gidiyor ki yani günde 3-4 tane en az kullanıyorumdur herhalde. En çok kullandığım şeylerden birisi şu ağız bezleri benim için. İki tane ben böyle yedek koyuyorum dışarı çıkarken bunlardan yanına. Ve bir de ekstradan şöyle önlük koyuyorum. Çünkü işte yani ağzını sonra işte bazen kusabiliyor, bir şey oluyor filan. Yani en azından bu takılı olunca kıyafeti batmıyor yani. Bir tane de bu şekilde önlük koyuyorum yedek. Şimdi bir tane de böyle yedek şapka koyuyorum. Şimdi havalarda serin gidiyor, bir de artık kış geldi. O yüzden ne olur olmaz yedek olarak bunlardan bir tane koyuyorum ben. Yani arabaya inip binerken en azından kafasına geçiriyorum. Bunu da mendillerle aynı yere koyuyorum aynı zamanda. Sonra şimdi artık malum işte kıştayız dediğim gibi bir tane yelek koyuyorum. Gittiğimiz yerler soğuk olabiliyor ya da işte annemin evi, anneannemin evi ya da kardeşimin evi bazen serin olabiliyor. Şöyle yedek koyuyorum. Hatta geçen gün kardeşime gitmiştim. Hem çorapları düşmüş yolda hem de yelek gibi bir şey almamışım yanımıza. Allah'tan Gamze'de annesinin orada yelekler ve patikler varmış. Hemen orada giydirdim. O şekilde idare ettik. O yüzden artık o günden sonra böyle hep yelek mutlaka koyuyorum çantanın içine bir tane yedek.
Sonra böyle bir tane ben bunu bana eltim hediye yaptırmıştı. İnci yazılı şu şekilde. Bir tane de böyle bir bez koyuyorum ki ne olur olmaz yedek bulunsun. Gittiğimiz yerde bazen altına seriyorum ya da kundak yapıyoruz çok arada, böyle çok uyumayınca ağlama anlarında çok işe yarıyor. Bir de bu çok ince olduğu için yapısı, kumaşı da çok güzel. O yüzden iyi oluyor böyle bir şey yedek almak. Kremimizi ben gene de her ihtimale karşı koyuyorum. Çünkü kaka yapıyor, çiş yapıyor. Bazen biraz daha uzun kalabiliyor dışarı çıktığımızda. Hemen çok küçük bir kızarıklık anında hemen sürüyorum bunu da. Şöyle emzik alıyorum bir tane yedek. Bir de evde kullandığımız emziğimiz var. Bu da böyle dışarıda en azından takıyorum ki düşme riski olmuyor dışarıda gezerken. Bunu da böyle Gamze yaptırmıştı. İnci yazıyor. Aynı şekilde şunu şöyle kapatıyorum ki mikroplar bulaşmasın. Şöyle bir çözüm buldum. Ve artık oyalanması için oyuncak koyuyorum. Çünkü onlar artık tutuyor ve dikkatini çekiyor. Son 15 gündür özellikle. O yüzden mutlaka bir tane yedek şöyle oyuncak koyuyorum. Daha sonra bu iki suyu koyuyorum ben. Yan göze, o ısı geçirmez denilen yere, ısı kaybı olmayan yere bunları koyuyorum. Bunda kaynamış var. Bu da normal odasına gelmiş bir su. Bunlar ikisi birlikte sığıyorlar. Şöyle yan gözlere koyuyorum. Ve biberonumuzu. Önceden bu tek kavanoz yetiyordu mama koymak için dışarı çıktığımızda ama artık iki tane koyuyorum. Hatta bu tarzda büyük bir şey bulursam alacağım. Çünkü şimdi bunlar böyle iki tane taşıması daha zor oluyor. Bunlara da mama koyuyorum ve biberonun olduğu yere yan göze koyuyorum üst üste. Biberonumuzu da koyuyoruz oraya. Ve artık şu kartlar çok ilgisini çekiyor. Hatta gülüyor şu siyah beyaz kısımları. O yüzden bunları da hep yanımıza alıyorum ben bir yere çıkarken. En azından oyalanıyor. Bu çanta hazırlama işi her dışarı çıktığında birazcık daha öğreniyorsun aslında. Çok eksikle çıkıyordum ben de ilk zamanlarda. Hep unutuyordum neyi koymam, neyi koymamam gerektiğini ya da ne bileyim hangisini çok gereksiz olarak koyduğumu bilmiyordum. Şimdi artık öğrendim ben de. Bunu yapa yapa öğrendim.
Şimdi içini size göstereceğim. Şimdi içi çok düzenli oldu. Buraya ıslak mendilimizi ve alt açma bezimizi koydum bu yan tarafa. Buraya da bezimizi ve kremlerimizi koydum. Burada ağız bezlerimiz, işte beremiz, önlüğümüz falan var şu gözümde en azından hemen ulaşabileceğim şekilde. Burada kıyafetlerimiz var. Bu şekilde dediğim gibi kese yaparsanız en azından kirlenmiyor ve hijyen kalmış oluyor. Burada örme yeleğimiz, bu ince bezimiz var burada da aynı şekilde. Şimdi yanlara geçiyoruz. Ve şöyle en aşağıya bunlar kadar açılıyorlar. O yüzden iyi oluyor böyle kapatınca da. Burada işte mamalarımız ve biberonumuz var. İkisi birlikte böyle sığıyor bunlar. Burada sularımız var, sıcak soğuk sularımız. Bu ikisi de böyle ikisi beraber sığıyor buraya. Burada da emziğimiz bu şekilde kutunun içerisinde. Oyalanması için iki kağıt ve oyuncağımız. Hepsi sığdı. Şöyle de bir çanta. Gayet de rahat ve kullanışlı. Ve şimdi İnci uyandığı için kapanışımızı burada yapıyorum. Bir saat kadar uyumuştu. Ben de o arada hemen dedim videoyu çekeyim. Şimdi Gamze ile Burak da geldi. Biraz onlarla oturacağız. Bana da iyi oldu. Sıkılmıştım evde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Zile basın. Ve Instagram'dan da takip edin. Hoşçakalın. Bye bye İnci.